Maskemi takayım.
Tak bakalım. Ya süper oldu biliyor musun?
Bak bu da benim çim adamım.
Elif onu sulamayı unutma, tamam mı? Sula onu.
Tamam, evde sulayayım.
Süper. Orayı da keselim. Ay çok güzel oldu.
Şimdi ben senin istediğin yere koyacağım bundan. Sen de yerleştir bebeğini, olur mu?
Tamam. Yok ama şuraları da keselim.
Nereye koyayım?
Şimdi bak tut bakalım. Sen yavaş yavaş kes. Ben şimdi sana yardım edeceğim. Süper süper. Heh tamam, şunu kopardık attık. Şimdi burasını keselim. O kenarını. Ne? Oldu. Kopardık. Şimdi şöyle yapalım. Bak bir tane şuradan keselim. Bir tane şuradan keselim. Aradan çıkartalım. Tamam mı? Şunu tut, çek bakalım. Çek. Aha. Kolu çıktı meydana. Ucunu da keselim kolun.
Kuruduğu zaman sen kalemini götürürsün, olur mu?
Cim.
Üfleyebiliriz, hemen üfleyelim.
Cim.
Tamam.
Cim.
Ya da ben
Şimdi bacaklarını yapalım.
Görünüyor ya zaten kendi kendine de yavaş yavaş kurur sanki.
Şöyle öncelikle yardım edeyim.
Tamam. Evet, o zaman biz ipi dizelim.
Ne?
Dizdikten sonra göz çizelim.
Bağladığımız
Ben yardım edeyim mi?
KEYDER'de 10. sınıftan itibaren gönüllülük faaliyetlerinde bulunuyorum. Yaz tatilinde veya okulum tatil olduğu zamanlarda buraya gelip gönüllülük faaliyetlerinde bulunuyorum. Atölyelerde görev alıyorum. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandığımda burada bir alışkanlık, bu faaliyetler bende bir alışkanlık haline geldiği için İstanbul'da da böyle bir ortam aradım. Ve KEYDER'in daha fazla duyurulmasını, insanların daha fazla insanın KEYDER'i tanımasını istediğim için bir arayışa girdim. Ben İTÜ'de uzay mühendisliği okuyorum.
Ben de gıda mühendisliği okuyorum.
Genel olarak mühendislerin bu tarz gönüllülük faaliyetlerinde çok fazla bulunmadığı düşünülüyor ama biz bu tabuları yıkmak istiyoruz. Hem gönüllülük kulübü olarak, İTÜ Gönüllülük Kulübü olarak hem de KEYDER Little Prince Akademi olarak bu yönde bir çabamız var. Bu çalışmamız 2 gün sürecek. 2 gün boyunca farklı atölyelerde, farklı çocuklarla birlikte atölye faaliyetlerimizi yürüteceğiz.
Birlikte güzel vakit geçirmeye başlıyoruz. İTÜ Gönüllülük Kulübü Engeller Durdurmasın proje koordinatörüyüm aslında. Gönüllülük Kulübü olarak toplumun dezavantajlı kesimlerine yönelik çalışmalar yapıyoruz. Engeller Durdurmasın aslında özel gereksinimli bireylerle ilgileniyor. Burası bizim için paha biçilmez bir yer aslında. Yaklaşık 17 gönüllümüzle bugün buradayız. Burada olmak bizi çok mutlu ediyor. Keyder'le tanıştığımız için, Hatice'yle tanıştığımız için çok mutluyuz. Biz aslında çocukların potansiyellerini ortaya çıkarmaları adına çeşitli atölye çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bu atölye çalışmaları onların yapabilecekleri faaliyetlere göre düzenleniyor. Bugün çim adam atölyesi, çubuktan bebek atölyesi, maske yapım atölyesi, balık yapım atölyesi gibi atölyelerimiz oluyor. Onların yanı sıra onların enerjilerini atabilecekleri dans atölyesi, oyun atölyesi tarzı atölyeler düzenliyoruz.
Hadi.
Efendim? Tamam, bunu yapayım sana vereyim. Bu senin hediyen olsun, olur mu? Bence çok güzel bir hediye.
Yani sana bunları da vereceğiz.
Evet.
Maskeni de verdik. En son başka sürprizimiz de var.